Bir toplum kendi durumunu değiştirmedikçe Allah da onlar üzerindeki hükmünü değiştirmez. Şu anda bu ayeti günümüze aldığımız zaman şöyle bakalım. Toplum olarak durumumuz nasıl? Gidişat nasıl abi sizce? Gidişat nasıl? Bak ahlaken ben bu manada, dinen ben bu manada soruyorum. Abi cevap verin daha. Kötü değil mi yani? Şimdi kötü, gerçekten kötü. Gidişatımız kötü. Ahlaken çöküyoruz. Ahlaken çöküyoruz, gerçekten çöküyoruz. Niye? Durumumuz iyi değil bizim. Biz Allah'tan uzaklaştık, peygamberden, sünnetten uzaklaştık. Tabiri caizse kafa nereye, biz oraya. Canımız nasıl isterse biz öyle yaşıyoruz. Canımız isterse hayır hasenat yapıyoruz. Canımız isterse komşuyla ilişkilerimizi canlandırıyoruz. Canımız isterse akrabamızı ziyaret ediyoruz. Oysa hepsi bizim için nedir? Allah'ın bir emridir. Sen komşunla güzel geçineceksin. Akrabanla güzel geçineceksin. Ananla babanla güzel geçineceksin. Ama bütün bağları ne yaptık biz? Giderek koparıyoruz. Ve bütün bu bağların kopması neyi getirdi? Neyi getirdi? Bak işçilikte bile abiler. Bu akşam, akşam namazında camimizde eski ilçe tarım müdürü vardı. Ahmet Kızmaz. Güzel bir söz söyledi. Nesilden nesile aktarma olayını yapamadık. Bak tarımda bile. Şu anda her şey efendim sütü, yoğurdu, her şeyi nereden alıyoruz abi? Marketlerden alıyoruz. Yumurtayı marketlerden alıyoruz. Bak nereye geldik? Aynen bunun gibi ahlakı da dinimizi de nesilden nesile aktaramadık. Biz aktaramadığımız için de çocuklar, arkadan gelen nesil bizim marketten süt almamız gibi, efendim marketten yoğurt almamız gibi, yumurta almamız gibi onlar da telefonlardan, Facebook'lardan, internetlerden ne alıyorlar? Kendilerince edepsizliği, ahlaksızlığı alıyorlar. Bak bağ nasıl koptu, nasıl koptu bağ? Bu Enfal suresinde şöyle bir ayet var. Onunla da devam edelim. Diyor ki, öyle bir fitneden sakının ki, öyle bir fitneden sakının ki, korkun ki içinizden sadece zulüm yapanlara dokunmakla kalmaz, masumları da yakar. Yani sen etrafında dönen bu edepsizliğe, etrafında dönen bu ahlaksızlığa, yalana, gıybete, dedikoduya, hırsızlığa, efendim arsızlığa, namussuzluğa müsaade ettiğin sürece, sesini çıkarmadığın sürece bu yangın ne yapacak? Dönecek, dolaşacak, senin bacayı da saracak. Abiler hepimiz nedir? Sorumluyuz. Ne diyor biliyor musunuz?
Sustuklarımızdan da sorumluyuz, konuştuklarımızdan da, konuşmadıklarımızdan da. Konuşman gereken yerde bu akşam benim burada konuşmam lazım. Burada susup çekip gitmek, duayla gitmek nedir? İsmet Hocam, o kadar adam toplanmış oraya. Niye iki kelime anlatmadın? Allah bana hesap soracak. Sen yan taraftaki komşunda bir edepsizlik var, ahlaksızlık var, sustun. Hocam diyor, karışamıyorsun kimseye. Müslümansın, karışacaksın. Müslüman, Müslüman kardeşinden sorumludur. Uyarmakla nedir abim? Değerli ablacığım, mükelleftir. Uyarmak zorundayız. Bunu asla unutmayın. Değerli abiler, kurban olayım Allah rızası için neslimize sahip çıkalım. Neslimize, çoluk çocuğumuza sahip çıkalım Allah rızası için. Niçin diyorum biliyor musun? Toplumda öyle insanlar var ki hala daha böyle eski cahiliye işleri devam etsin. Hırsızlık, yalancılık, dedikodu, yalan, iftira, çalmak, çırpmak, küfürbazlık, bunlar devam etsin isteyen, böyle bizim neslimizi kirleten insanlar da var. O yüzden biz bunları korumak zorundayız. Ayet diyor ki bu minvalde Maide suresi ellinci ayet. Onlar diyor hala cahiliye devrinin hükümlerini mi istiyorlar? Evet. Hala daha o cahiliye dönemindeki içki, kumar, zina hepsini böyle ne yapıyorlar? Hala daha bunlar devam etsin istiyor. Biz birbirimizi uyarmazsak ne olur? İşte gelinen nokta ortada. Efendim, hocam gelinen nokta ne? Kocası ölen kadın. Ablalar dinleyelim Allah rızası için. Kocası ölen kadın, efendim başka bir adamla dini nikah yaşıyor ama ölen kocasından maaş alıyor. Bunun aldığı maaş helal midir soru. Helal midir? Haramdır. Yasaldır, bak yasaldır. Yakalanmadığı sürece sıkıntı yok. Ama yasaldır, helal değildir. İki, iflas eden, iflas eden ya da hastalıkla mücadele eden bir kardeşimiz evini satmak zorunda kalıyor. Sen de gidiyorsun, adam uygun satmak zorunda, gidiyorsun bunu alıyorsun. Yasal mıdır bu Rıfat abi? Yasaldır. Ama helal değil. Bak, helal değil. Bunları böyle bilinçaltımıza bunları yerleştirelim. Günlük hayatımızda dönem dönem bu konular Hacı abi ne olacak bizim karşımıza çıkacak. Efendim devletten işsizlik maaşı alıyor. Ama gidip gayri resmi de çalışıyor adam. Yasal mıdır? Yasaldır. Yasaldır ama helal değildir.
Yakalanmadığın sürece sıkıntı yok. Heh. Evet. Fakir olmadığı halde, fakir olmadığı halde muhtardır, azadır, efendim e, milletvekilidir, efendim parti başkanıdır. Buralardan işini ayarlayıp da kendini fakir gösterip de efendim devletten sosyal yardım alıyor adam. Yasal mıdır? Bu kömürdür, efendim makarnadır, her neyse. Yasal mıdır? Yasaldır. Ama helal midir? Helal değildir. Yalancı şahitlerle mahkemede elde ettiğin kazanç yasal mıdır? Yasaldır. Ama helal midir? Sen mahkemeye yalancı şahit parayla tuttun. Bak gördün mü? Bak bunları sor bu adama, Rıfat abinin demesi gibi. Elhamdülillah. Elhamdülillah senden benden fazla Müslüman var ya. Rabbim muhafaza eylesin. Abiler yine aynı şekilde içki, içki, içkiden gelen para. Kumar, kumardan gelen para. Zina, zinadan gelen kazanç. Piyango, piyangodan, iddiadan bunları oynamak, bunları yapmak haram olduğu gibi bunlardan elde edilen kazançlar da nedir? Yasaldır. Yasaldır. İçki yasal mı? İçebiliyor musun? İşte devlet sana bir şey diyor mu? Yok. Kumar oynuyorsun. Devlet sana bir şey diyor mu? Yasal. Efendim zina, özür diliyorum, affedersiniz. Alan razı, veren razı. Sana ne oluyor diyor adam. Yasal mı? Yasal. Maalesef yasal. Efendim piyango, devlet müsaade etmiş diyor hoca, sana ne oluyor diyor adam. Devlet müsaade etmiş piyangoya, iddiayı devlet müsaade etmiş, sana ne oluyor diyor. Ben de diyorum ki kardeş, Müslüman kardeşim, canım benim, sen ben Müslümanım diyor musun? Elhamdülillah hocam. O zaman haram bu kardeş. Yasal olabilir. Abim, kardeşim yasal olabilir ama nedir? Helal değildir, haramdır. Onun için bak, açık saçık giyinmek yasal mı hocam? Yasal. Mini etekle köyde gezebilir misin? Gezebilirsin. Kimse sana bir şey diyemez, yasal. Ama helal mi? Açık saçık giyinmek senin helal mi? Değil, haram. Bak gördün, biz bütün bu ölçüleri bırakmışız. Elhamdülillah hocam ben de Müslüman. Ben de Müslümanım elhamdülillah. Bir cümle yazısıyla, bir cümle sözüyle sanatçıdır, yazardır. Bak görüyorsunuz değil mi sanatçıları? Ne hale geldiklerini çoğu sanatçı şu anda yani işleri güçleri bırakmışlar, bizim dinimize saldırıyorlar. İmam Hatip'e saldırıyorlar, Kur'an kurslarına saldırıyorlar. Neymiş efendim? İşte İmam Hatip mezunuymuş da, İmam Hatip'ten geliyormuş da, sapıklığı oradanmış da. Bak ne diyor İmam Hatiplere? Sapık diyor. Ya bir cümleyle diyor bak. Bir cümleyle ya da bir satır yazıyla insanları sokağa döken, bazen de görüyorsunuz. Bunu siyasi parti liderleri de yapıyor. Milleti sokağa döküyor. İşte bu adam diyor.
Ortalık karıştığında, millet sokağa döküldüğünde evinde oturuyorsa, ev, sokakta olanları evden izliyorsa yasal olarak suçsuzdur. Orada olmadığı için. Ama helal midir bunun bu yaptığı? Değil. Aynen şimdi gel Kızılcaköy'e. Şimdi burada bir fitne çıkardı bir tanesi. Birinin hakkında bir fitne çıkardı. Efendim dedi ki işte Bilal abi benim cüzdanımı çaldı dedi. Adam cüzdanını evde unutmuş. Orada cüzdanı Bilal çaldı, bir fitne çıkardı. Bütün herkesin nazarında Bilal abi nasıl bakacağız? Hırsız bakacağız değil mi? Yani bu hani demek istediğim şu, bir cümleyle toplumun huzurunu bozan adamlar. O toplumdaki huzur bozulduğunda evde oturuyorsa, toplum birbirine girdiğinde o orada değilse, yasa olsan bu adama bir şey diyemiyorsun, sus sus. Ama helal mi bu adamın yaptığı? Yok. Niye? Fitnebaz bu adam, fitnebaz. Ortalık vardır toplum içinde. Gelir ortalığı karıştırır, arı kovana çomağı sokar, kaçar gider. İşte bu tip adamların yaptığı yasaldır ama helal değildir. Ve böyle adamlara da inşallah değerli abiler, kıymetli kardeşlerim fırsat vermeyelim. Daha çok bunun gibi çok şey. Miras. Miras konusunda da aynı. Sen miras konusunda da hile hurdayla bir şekilde babadan kalan malı kendi adına yazdırdın. E, anadan kalan malı kendi adına yazdırdın. Hile hurdayla bunu yaptın. Yasal mıdır? Mahkemede aldın sen bunu. Yasaldır. Ama sana helal midir bu mal? Değil. Bunlar bizim toplumun durumunu gösteren. Ne dedi ayet? Bir toplum kendi durumunu değiştirmedikçe Allah onların durumunu değiştirmez. Biz zaten Kur'an'dan, şurada anlatılanlardan işimize geleni alıyoruz, işimize geleni almıyoruz. Çoğu zaman da buradan giriyor, buradan çıkıyor. Kimi de buradan da girmiyor, bak buradan da girmiyor. Ne diyor adam? La bir an önce bitirse de şu kalksak gitsek. Bir an önce bitirse. Ama düğünde ne diyor benim güzel kardeşim? Olmaz bir kaptaşta. Olmaz bir kaptaşta. Olmaz, saat on iki olmuş, bir olmuş, olmaz diyor. Bir kaptaşta. Desene şimdi bana hocam bir ayet daha oku. Hocam bir hadis daha oku desene, kurban olayım ben sana. Allah rızası için biz dikkat etmediğimiz sürece bu topluma huzur yok. Sadece iman ettik, ben de Müslümanım demek bizi İsmail abi ne yapmayacak? Kurtarmayacak. Müslümansan namazını kılacaksın. Müslümansan oruç tutacaksın. Müslümansan zekatını, haccını yapacaksın. Müslümansan helal haramı gözeteceksin. Müslümansan komşuluk hakkına, akrabalık hakkına, kamu hakkına dikkat edeceksin kardeşim. Etmezsen ne olur? Bu dünyada ben Müslümanım diye kendini oyalarsın. O musallaya geldiğinde, o kabre girdiğinde o zaman hesabın çetin olur kardeşim. Ne dedik? Geldik gidiyoruz bu dünyada. En azından buradan sonrasını adam gibi yaşamaya gayret edelim hep birlikte inşallah. Rabbim hepinizden, hepimizden razı olsun.